Arkadaşlar merhabalar. Emre Hoca Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım sınavlarınız güzel geçiyordur. Çünkü sınavlar başladı bildiğiniz üzere. Dün başladı. Bugün ikinci günü ve 7 Temmuz saat 23.59'da sona erecek. Sizler bu süreyi iyi değerlendirin. Sınav dağılımını iyi yapmaya çalışın. Evet, sınavda ikinci günümüz. Şunu söyleyebilirim, ikinci günle ilgili düne göre biraz daha sistem oturdu. Sistem biraz daha iyi. Yani şöyle bir duyum var. Telefonla sınava girildiği zaman sıkıntı oluyor diye arkadaşlar, böyle bir durum, yani böyle bir duyum olmaması gerekiyor. Çünkü Açıköğretim resmi sitesinde telefonla sınava girilebileceği söyleniyor. Yani telefonla sınava giremeyeceğim ben, bilgisayarım yok, ne yapmam gerekiyor gibi yorumlar görüyorum. Arkadaşlar bunlara hiç gerek yok. Sizler telefondan sınava girebilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey, bir soruda çok fazla beklememeye çalışın ve ekranı biraz kımıldatın. Yani ekran boş boş 4 dakika 3 dakika beklemesin. Eski sınavlara göre bu sınavdan yüksek not almak herhangi bir sorun teşkil eder mi? Yani kopya sayılır mı ya da herhangi bir sorun olur mu ile ilgili. Aslında videonun konusu bu. Arkadaşlar eski sınavdan örnek veriyorum, 2 online sınava girdiniz. 2 sınavdan 70 ile 60 ile geçtiniz. Bu sınavdan 90-95 ile geçeceksiniz. Ya da daha önceki sınavlardan yüzde sınavlarından, yani okulda girdiğiniz sınavlardan 50 ile 45 ile geçtiniz. Bu sınavdan 80 ile 70 ile geçeceksiniz. Herhangi bir sorun teşkil eder mi? Hayır, tabii ki etmez. Sizler sınava girip çalışmış girmiş olabilirsiniz. O yüzden herhangi bir sorun teşkil etmez. Kopya sayılmaz. Sizler elinizden geldiği kadar yüksek not, yüksek kredi almaya çalışın. Fakat şöyle bir durum var. Soruların zor olduğu söyleniyor. Yani benim aldığım duyum bu şekilde. Ben biliyorsunuz ki sınava giremiyorum ve soruları göremiyorum. Çünkü Açıköğretim resmi sitesi soruları paylaşmıyor. İki online sınav paylaşmadı. Bu sınavda paylaşmayacak. Yani soruları göremediğim için sizin yorumlarınıza göre ben konuşuyorum. Zor olduğu söyleniyor. Tabii ki arkadaşlar online sınav olduğu için zor olabilecektir. O yüzden sizler sınava girmeden önce ya test çözün, ya çıkmış soru çözün ya da gireceğiniz sınavın konu kitabını bir göz geçirebilirsiniz birkaç kere ya da özet şeklinde çalışabilirsiniz. Bu şekilde sınav hazır olursunuz. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.